Üretimini yaptığı helal et ve et ürünleriyle müşterilerine sağlıklı ve kaliteli lezzetler sunan TEPEÜSTÜ Et Pazarı, modern ve hijyenik ortamda üretimini yaptığı lezzetlerle insan sağlığından ve lezzetten ödün vermiyor.
TEPEÜSTÜ Et ve Tavuk Pazarı 2011 yılında İstanbul Küçükçekmece'de kurulan firmayız. Sadece perakende yönelik bir satışımız var burada. Toptan yok. Etlerimiz Afyon'dan. Yani şu an Türkiye'de en kaliteli et Afyon'dan çıkıyor. Bu yüzden sadece Afyon eti ve kesimi de kendimiz yapıyoruz. Kendi entegremiz Afyon'da. Ve %100 helal kesimdir bizim ürünlerimiz. İlk açtığımız zamanlar bu iş yerine 20-30 kiloyla başladık haftalık. Şu an evet tabii şu an en az 200 kilogram yapıyoruz her hafta. Çok şükür alanlar da çok memnunlar. Gelen bir daha mutlaka geliyor. Bütün ürünlerimiz Gindes, hijyen ve helal sertifikalıdır. Olmazsa olmazımız kesinlikle ithal et olmayacak. Hayvanın besisi çok önemli. O olacak. Ve hayvanın yaşı da çok önemli. Körpe olacak. Maksimum 2 yaşında. Maksimum. 2 yaşından daha büyük hayvanı biz alıp tüketiciye sunmuyoruz. Hem lezzetini etkiliyor, ne bileyim hem pişme süresini etkiliyor. %100 dana eti ve kuzu karıştırıyoruz lezzet vermesi için. Çünkü kuzunun hem yağı hem tadı sucuğa inanılmaz lezzet veriyor.
Firma, besi entegre tesisini hayata geçirmeyi hedefliyor.
Zaten kesimi kendimiz yapıyoruz. Türkiye'de en büyük besi çiftliğini kurmak ve insanlara en kaliteli eti sunabilmek.
Yaz geldi, piknik sezonu açıldı. Peki et alırken tüketici nelere dikkat etmeli?
Ucuz etten uzak dursunlar. Yani ucuz etin yahnisi olmaz.